Size bir soru soracağım. Ne kadar itaatkarsınız? Hayır, gerçekten basit bir soruydu bu arada. Ne kadar itaatkarsınız? Eminim birçoğunuz topluma hoş gözükmek için itaatkar değilim, kendi fikirlerim var, kendim özgür bir bireyim falan diyeceksiniz ama işin acı tarafı şu ki toplum gerçekten itaatkar bireylerden oluşuyor ki bu olmasaydı eğer zaten toplum ilerleyemezdi. Peki burada tartışmamız gereken asıl mesele ne? Bunun ahlaki tarafı mı yoksa bilimsel tarafı mı? Ahlaki tarafı için şu anlık bir şey söyleyemem ama bilimsel tarafı için harika bir deney var elimde. Eğer genç bir izleyici değilseniz, yani ilk yetişkinliğinizin başlarında olduğunuzu tahmin ediyorum. on sekiz yirmi yaş arası veya o küsuratlarda. O halde yavaş yavaş kendi doğrularınız, kendi fikirleriniz oluşmaya başlamıştır. Peki bir şey soracağım. Yüksek bir otorite sizden kendi değerlerinizden ödün vermenizi istese bunu yapar mıydınız? Stanley Milgram'ın itaat deneyi. Stanley Milgram'ın itaat deneyi, insanların otoriteye karşı duydukları itaat eğilimini ve ahlaki sınırlarını test etmek amacıyla gerçekleştirilmiş önemli bir psikolojik deneydir. Deney bin dokuz yüz altmış bir ila altmış iki yılları arasında gerçekleştirilmiştir. Deneyde gönüllü katılımcılar bir araştırma sürecinde bir öğretmen ve bir öğrenci olarak rol almışlardır. Katılımcılar öğrenci olduğunu düşündükleri bir kişiye yanlış cevaplar verdiğinde ona elektrik şoku uygulamakta görevlendirilmiştir. Ancak aslında öğrenci rolünü üstlenen kişi gerçek anlamda elektrik şoku almamıştır. Yani şu şekilde düşünün. Stanley Milgram bin dokuz yüz altmış bir ile altmış iki yılları arasında bu deneyi yaparken bir öğretmen, bir öğrenci ve bir de katılımcı seçiyor ve katılımcı diğer öğrenciyi de kendisi gibi bir katılımcı sanmakta. Sonrasında Stanley Milgram aslında öğrenci olan ve katılımcı numarası yapan ortağını alıp elektrikli bir sandalyeye bağlıyor ve elektrikli sandalyenin çalıştıracak olan düğmeyi de gerçek katılımcıya veriyor ve ona diyor ki bu katılımcı, yani aslında öğrenci, her yanlış cevabı verdiğinde ona elektrik ver. Ve gerçekten de elektrikli sandalyeye bağlı olan ve katılımcı numarası yapan aslında öğrenci olan arkadaşımız elektrik şoku yemeye başlıyor sorulara yanlış cevap verdikçe. Aslında burada bilinmesi gereken şey şu ki aslında elektrik şoku falan yok. Yani orada katılımcı numarası yapan öğrenci aslında numara yapıyor. Bakalım gerçek katılımcı bana elektrik vermeye devam edecek mi, etmeyecek mi? Çünkü düşünsenize, öğrenci elektrik çarpıyormuş gibi numara yaparken, sahte de olsa çığlıklar atarken gerçek katılımcı ona elektrik vermeye devam ediyor. Neden? Bu onun ahlaki yönüne ters ama otorite öyle emretti. Deneyin amacı katılımcıların ne kadar ileri giderek itaat edeceklerini ölçmekti. Katılımcılara her yanlış cevap sonrasında şok düzeyini arttırma talimatı verildi. Deneydeki önemli bir nokta katılımcıların öğretmene verilen talimatlarını yerine getirip getirmeme konusundaki içsel bir çatışma yaşamalarıydı.
Yani bu içsel çatışmayı yapay bir ortamda yaşatarak aslında iç muhakemeler burada inceleniyordu. Ahlak mı üstün gelecek yoksa otoriteden alınan emir mi üstün gelecek? Stanley Milgram'ın itaat deneyi katılımcıların büyük çoğunluğunun otoriteye itaat etme eğilimi gösterdiğini ortaya koymuş. Deney insanların ahlaki değerlerine veya vicdanlarına rağmen otorite figürlerine uyum sağlama eğilimlerine dikkat çekmiştir. Yani bir insan ne kadar ahlaklı olursa olsun bir otoriteden o ahlakına ters gelen bir şey bile olsa o emri yerine getirme eğiliminde. Ki toplumda zaten bu şekilde çalışıyor. Peki bu ahlaki bir davranış mı? Bakalım. Bu konudaki yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar.